Merhabalar, selam olsun herkese. Tekrar yeni video ile birlikteyiz. Görmüş olduğunuz gibi bu minik patiğimizi sizlerle paylaşacağım inşallah. Böyle bir patiğimiz var. Çok basit, çok kolay. Tığ tutmayı bilen herkesin yapabileceği bir patik arkadaşlar. Babet şeklinde aslında bu. Ve 19-20 numaralı ayağa göre 19-20. 22 numaralı bir ayakkabı vardı. Arkadaşımın çocuğunun ayakkabısı. Onun ayak numarasına göre ölçtüm. Biraz ondan küçük yaptım. Yani 19-20 numara ayakkabı boyunda. 2 numaralı tığla yaptım ve normal patik ipi kullandım arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle hemen gösterelim. Altı. Şöyle taban kısmı. Böyle hemen başlayacağız. Çok basit zaten arkadaşlar. Hemen yapabileceğiniz bir model. Şimdi ölçü vereceğim tabii ben. Patik ipiyle yaptım ama yine de ölçüyü vereceğim. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim dedik ve zincirlerimizi çekelim. 72 tane zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4. 72 tane zincir çekelim. Tekrar devam edelim. 72 zincir çektim. Bir tane de fazladan çekiyorum ve sadece sık iğne yapacağım. Tabii ikinci sırayı sık iğnenin nasıl yapıldığını diğer, yani bunun bu şekilde nasıl olduğunu göstereceğim. Böyle normal zincirlerimize bu şekilde batarak sık iğne öreceğiz. Başa kadar bu şekilde örelim, tekrar devam edelim. Evet, şimdi birinci sık iğnemizi yaptık. Hemen ölçelim arkadaşlar. Bakalım kaç santim. 32,5. 32,5 santim. Yani bunu istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Şimdi bu 19-20 ayak numarası. Bunu 22, 25, 30 yani ölçüyü büyüterek bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sık iğne bitti. Hemen bir tane zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. Şimdi bunu alırken sürekli, şimdi şöyle gösterelim. Bakın şurada şöyle zincirler böyle üstte oluştu. Şimdi bunu alırken genelde sık iğne yaparken ya şu şekilde alıyoruz veya şu arkadan alıyoruz. Sürekli bu bir zincir çektikten sonra şu öndeki şunu alacağız.
Şunu, yani şu arkadaki şunu değil, hemen şu bize doğru olan tarafı alarak sık iğne öreceğiz. Bu örneği arkadaşlar dönünce bir zincir daha çekip öreceğiz. 5,5-6 santim bu şekilde yapacağız. Şimdi bu sırayı bitireceğiz. Tekrar bir zincir çekip döneceğiz. Tekrar aynen şu ön kısımdaki, bakın şu ön kısımdaki şurayı, yani hep bize doğru olan tarafı, şu, ya şu ikisini veya da şuradan almayacağız. Hep şu bize doğru olan tarafı alıp örmeye devam edeceğiz. Bu şekilde 5,5 veya 6 santim. Örnekte benim gördüğüm örnekte 5,5 santimdi. Ben 6 santim yaptım. 5,5 veya 6 santim örelim. Tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi 6 santim ördüm. 6 santim ördükten sonra ipimi kopardım. Şurada aşağı doğru şöyle öreceğim için biraz ip bıraktım. Öreceğiz ve dikeceğiz. Şimdi bunun tersini düzünü ayarlayacağız. Şimdi tersi düzü yok aslında. Benim burada düğümlerim olduğu için orayı iç tarafta bırakacağım. Bu şekilde tam uç uça getirdim arkadaşlar. Şöyle getirdik. Şimdi böyle iki tane ip ayarlıyorum. Ya da hatta 4 tane veya şuradan hemen ben veya böyle şöyle yer ayarlamak için bu aparatlardan da kullanabiliriz. Bu şekilde. Şimdi böyle uçlarını birleştirdim. Tam ortadan birleştirdim. Şimdi tığım neredeydi benim? Tığımı kaybettim. Şu tığı alalım. Buradan sayacağız arkadaşlar. Bir, tam ikisi bakın şunlar bu tarafla, bu tarafla bu taraf. Zaten bakın şöyle aynı örgüler hep yan yana geliyor. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
23 tane bu şekilde aldım. Arkadaşlar ben bir tığımı bulayım geleyim. Evet, yanımdaki şeyi de görememek, bu da farklı bir şey olmalı. Şimdi bu şekilde ben işareti aldım. İşaret aldıktan sonra iple veya dediğim gibi bu şekilde aparatla iki tarafında, yani hem şurayı hem de şurada işaret alıyorum. Şunlara gerek yok artık. İki tane almam yeterli. Aşağı tarafı farklı bir şekilde yapacağım. İşareti aldık. Evet, şimdi ipimi ayarladım. Şöyle küçük kısa bir ip. İşareti de aldık. Şöyle hemen açarak göstereyim. İşareti de aldık. İpimi alıyorum. Şu kadar burada bırakıyorum. İpimi çıkarıyorum. İşaret yerimi <clears throat> pardon, işaret yerini unutmayalım. Çıkardım. Buradan tığımı batırdım ve ipimi taktım. Bir tane zincir çektim. Üzerine ip alıyorum. Çıkmıyorum. Üzerine ip alıyorum. Çıkmıyorum. Bu şekilde şu işarete kadar yapacağız. Bu şekilde öreceğiz. Trabzan yapıyoruz ama çıkmıyoruz arkadaşlar. Bir kere de şöyle çıkıyoruz. Diğerini bekletiyoruz. Başa kadar, yani şu işaret yerine kadar bu şekilde örelim. Evet, işaret yerine geldik. Çıkarıyorum.
Sonuncuyu da aldım. Şimdi tığımın üzerine ip attım. Bunları çıkıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Arada böyle çekiyorum. Şu ipimi uzatıyorum. Hepsini böyle çıkıyoruz. Böyle. Hepsini çıktıktan sonra bir tane zincir çektim. Tekrar bir zincir çekiyorum ve ipimi kopardım. Şunu şöyle tekrar zincir çeker gibi şöyle yaptım. Evet. Yani bunun ön kısmı şimdi ayarlanmış oldu. Şimdi çeviriyorum. Burası üstü, burası arkasıydı. Çevirdim. Burada ipimiz var. Tığımı alıyorum. Buradan geçirdik. Şimdi burayı ekleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle ayarladık. Bütün şöyle şuradaki sık iğnelerden geçirerek bu şekilde ekliyoruz. Böyle. Şu aşağı başa kadar, şuraya kadar, şöyle şuraya kadar benim göstermiş olduğum gibi ekleyelim. Sonra tekrar devam edelim. Evet, şimdi buraya kadar geldik. Şimdi tığımdan böyle ipi çıkardım. Hemen iğneyi alıyorum. İğnem. Şuradan iğnemi aldım. Şimdi topuk kısmında toplama yapacağız.
2, tek tek sık iğnelere batıyorum. 3, 6 <clears throat> tane sık iğneyi bu şekilde batacağım. 4, şurada kaç tane batmışım bir. Yanlış hatırlamıyorsam 6 taneydi. 5, 6. Şimdi diğer tarafa, yani şu tarafa geçiyorum. Buradan da hemen bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ya da şöyle yapınca zaten denk geliyor. Karşı tarafa geçiyorum. Burayı bir sıkalım. Büzdük. Bu tarafa geçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sayıyla yapıyoruz yoksa yamuk yumuk olur arkadaşlar. Sonuncu yere de batacağım. Büzeceğiz. İyice bir çekelim. Zaten patik ipi biraz zor kopar. Büzdük. Şimdi bunu sabitleyeceğiz şuradan. Bu ipleri içeri alalım. Evet, şimdi çıkardım. Tekrar tığımı aldım. Devam ediyorum eklemeye. Aldım. Yine aynen şu yanda yapmış olduğumuz gibi bu şekilde ekliyoruz. Şimdi ekleyeceğiz. Burada 11 tane kalana kadar. Bakın arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şöyle 11 tane kalana kadar tığımızı bu şekilde ekleyelim. Tekrar devam edelim. Evet, 11 tane kalana kadar ördüm. Tekrar ipi çıkardım. Yine iğneye takıyoruz. Topuk kısmında yaptığımız gibi ön kısımda da aynı işlemi yapıyoruz.
Şimdi burası ön kısmı. Burada büzme yapmıştık. Buraya topuk ve şuraya geldik. Burada da 11 taneyi şu topukta aldığımız gibi, yani böyle ilmeklerden şöyle sıkı iğnelerimizden ipi önce bu şekil buradan, sonra buradan geçireceğiz. Tekrar diğer tarafa geçeceğiz. Orayı da aynı şekilde büzeceğiz ve ipimizi orada iyice bir sıkacağız. Şimdi bu tarafa. Şimdi böyle diğer türlü yapsam, yani böyle böyle yapsam ip büzülmüyor arkadaşlar. Önce buradan, sonra buradan. Bu şekilde hemen. Şimdi büzelim biraz, zorlanmayalım. Evet. Tekrar devam ediyoruz. Şuradan hemen sık iğnelerden geçirelim. Çok çekmeyelim. Bakın şu topuğu yaparken bayağı bir gücümüzü yani böyle vermiştik. Burada böyle hafif büzgü yapacağız. Sonuncu ve şu ortaya da hemen alalım. Biraz büzelim şöyle. Bakın. Yani burası toplanmayacak şekilde. Şimdi burada büzdük. Bakın burada dalgalar oluşuyor ön tarafta. Ama arkanın böyle pardon alt kısmı böyle şöyle düz duracak. Yani büzeceğiz ama yine de düz duracak. Şöyle çok büzdüğümüz zaman şöyle duran şu dalga dalga duruyor ya arkadaşlar. O duruş olmasın yani. Şimdi burayı bu şekilde büzdüm. Hemen ipimle şöyle düğüm atacağım.
Evet, şöyle. İp inanılmaz yuvarlak yuvarlak yaptı kendini. Ama düzelttik. Evet, düğümü attım ipimi. Biraz uzun keseceğim ki içe alayım diye. Şimdi çeviriyorum. <clears throat> Çevirdik. Hemen şurayı da şöyle bağlayacağım. Diğer beyaz rengimizi ayarlayalım arkadaşlar. Şöyle kalsın. Evet, bu şekilde. Şimdi hemen beyaz rengimizi ayarlayalım. Tekrar devam edelim. Evet, sona kadar buraya da geldim. Şimdi buradan hemen başladım şu beyaza. Bakın şöyle batıyorum. Çıktım. Bir zincir çekip ipimi kopardım. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi bakın şurada bir, ortada 2 ve 3. Üçüncü şu. Tam dikiş yerinden şu ortadan üçüncüye battım. 1, 2, 3. Evet. Sola doğru öreceğim. Sağa doğru örünce örgüm altta kalır diye sağa doğru, sola doğru. Yani böyle değil de bu tarafa doğru. Bir tane zincir çektim önce. Daha zincir çekmeyeceğim. Şöyle bu şekilde şunları alarak gevşek bir şekilde böyle örüyorum. Şurada yapmış olduğum gibi. Gevşek yapalım. Gevşek yapamıyorsak patiği ördüğümüz tığın bir numara kalınını kullanarak yapalım. Çünkü burası taban kısmı olduğu için çok sıkmamak lazım. Böyle aldım. Bu şekilde çıktım.
Hiçbir sık iğne atlamadan bu şekilde sona kadar örelim arkadaşlar. Evet, sona geldik. Şimdi bir zincir çekeceğim. İpi koparacağım. İplerimizi içe alalım, sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi 15 tane zincir çekelim. Hatta 16, bir taneyi de öyle koyacağız. 16 tane zincir çekelim. Fiyonk için 4 sıra. Evet, 1, 2, 3, 4 sıra sıkı iğne örelim. Evet arkadaşlar, inanılmaz dilim sürçüyor. Çok özür dilerim. Normalde olmuyor ama video çekerken hep oluyor. Hemen zincirlerimizi çekelim. 4 sıra sık iğne yapalım. Tekrar devam edelim. Arkadaşlar şimdi 15 tane zincir çektim. Bunu şöyle ipimizi alıyoruz. Biraz uzun bir şekilde. Zaten bunu çok gösterdim. Böyle büzüyoruz. En sonuna zaten iğne de varmış. <laughs> Görmeden aldım. İğneyi de takıyoruz bu şekilde. Sonra bir buradan bir oradan geçirerek dikiyoruz. Zaten bunu çok gösterdim. Farklı çiçekler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Fikir vermek için ben böyle fiyonk yaptım. Evet, bu şekilde tamamlayacağız patiğimizi. Şöyle boyu da aynı arkadaşlar, bakın. Aynı ölçüde yaptığımız zaman boylar da aynı oluyor. Patiğimiz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Yapan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.